Habercinin saatiyle karşınızdayız. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeyiz ve konuğumuz Milliyetçi Hareket Partisi Kütahya Milletvekili Alim IŞIK. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hakan Bey.
Tabii gündemi değerlendireceğiz ama öncelikle şunu sorarak başlamak istiyorum programa. Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç'ın bir çıkışı oldu. Yine tutuklu milletvekilleriyle ilgili olarak ve milletvekillerinin tutuklanamayacağını, serbest kalması gerektiğini ifade etti. Hatta şu ifadeleri kullandı. Bunun lamı cimi yok dedi. Efendim siz daha önce de Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç'ın bu çıkışlarına, açıklamalarına tanık olduk. Hatta sadece Sayın Arınç'ın değil, Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün de benzer açıklamalar yaptığını, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de bu açıklamalarını yaptığını biliyoruz. Siz Milliyetçi Hareket Partisi milletvekili olarak bu açıklamaları nasıl değerlendiriyorsunuz, nasıl bakıyorsunuz efendim?
Öncelikle teşekkür ediyorum. Başta şahsınıza ve Kanal B televizyonu çalışanlarına bize bu imkanı vermenizden dolayı şükranlarımı arz ediyorum. Tabii Sayın Bülent Arınç'ın hukuki deneyimine, birikimine inanan insanlardan birisiyim ben. Ancak bu açıklamayı çok memnuniyet verici bir açıklama olmakla beraber gecikmiş bir açıklama olarak değerlendiriyorum. Sayın Arınç bu hukuki birikimine bugün sahip değil. Daha 12 Haziran akşamı seçim sonuçları belli olduğunda ve arkasından söz konusu milletvekilleriyle ilgili mazbata tartışmaları başladığında da bu birikime sahipti. Keşke o gün açıklamış olabilseydi. Bugün millet iradesinin tek temsil yeri olduğu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu insanları görmeyi hepimiz çok arzu ediyoruz. Bu milletin o kişilere oy vermiş kesimi de bunu istiyor. Bizim partimizden, Cumhuriyet Halk Partisi'nden veya diğer bağımsız milletvekillerine vermiş olan oyların hepsinin temsil yeri burası.
Evet.
Dolayısıyla bunun bir an önce icraata geçirilmesi önemli. Sayın Bülent Arınç'ın açıklamaları elbette ki önemli ama asıl önemli olan ne zaman uygulamaya geçeceği ve niçin bunu bugüne kadar bekledi de daha önceki günlerde bu açıklamalar yapmadığı konusu tabii ki kamuoyunun takdirine bırakılacak bir konu. Ama ben gelinen nokta itibariyle en azından Sayın Cumhurbaşkanı'nın gerekse Sayın Bülent Arınç'ın Başbakan Yardımcısı olarak bu tür söylemlerinin toplumun beklentisine cevap verecek önemli açıklamalar olduğuna inanıyorum.
Şimdi tabii Başbakan Yardımcısı, Cumhurbaşkanı bu açıklamaları yapıyor ama belki de benzer açıklamaları asıl beklenti Başbakan Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın yapacak olması, böyle bir beklenti de var ama Başbakan Erdoğan'dan bu tarz bir açıklama henüz gelmiş değil.
Ama bir yandan da yargı bağımsızdır deniyor. Bir yandan da hükümetin yargıya müdahale ettiği iddiaları var. Tüm bunları nasıl görmek lazım? Nasıl değerlendirmek lazım?
Şimdi tabii Sayın Başbakan umarım bu tür bir açıklamayı yapacaktır. Ancak Sayın Başbakan'ın bu tür açıklamaları yapmasını engelleyen ne yazık ki daha önce yapmış olduğu bazı açıklamalar var. Örneğin Milliyetçi Hareket Partisi Milletvekili Sayın Engin Alan için yapmış olduğu açıklama, yani bugün Başbakan geldiğinde ayağa kalkmayanların nerede cezasını çektiğini biliyorsunuz şeklinde çok talihsiz bir açıklama. İşte bu tür zeminlerde yeni açıklamalar yapmalarını engelliyor. Çünkü Sayın Başbakan şu anda tutuklu bulunan milletvekilleriyle ilgili bugüne kadar çok talihsiz açıklamalarda bulundu. Ve belki de yargıya müdahale anlamına gelebilecek kadar önemli açıklamalarda bulundu. Şimdi bu açıklamaları unutup da yeni bir açıklamada bulunması tabii ki bir erdemlik gösterisidir. Umarım Başbakan da doğru yola yakında gelir.
Yargıya müdahale konusunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani şimdi yargının bağımsız olduğu ve bu kararı yargının verdiği yönünde hükümet kanadından defaatle yapılmış açıklamalar var. Ama yani hükümet kanadından yapılan bu açıklamaların yargıya etki edeceği düşüncesi var mı efendim sizde?
Hakan Beyciğim, aynı hükümet 12 Eylül 2010 tarihinde yapılan referandumdan önce yine bu ülkenin en bağımsız organlarından birisi olarak inandığımız yargıya farklı açıklamalarda bulunuyordu. Sayın Başbakan bizzat ben bu yargıya güvenmiyorum dediği açıklamaları bu millet unutmadı. Ama şimdi 12 Eylül 2010 referandumundan sonra Anayasa Mahkemesi'ndeki üye yapısı ve Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'ndaki yapıların değişiminin ardından bugün yargı bağımsızdır diye açıklamanın yapılması ve asla biz yargıya müdahale edemeyiz şeklinde ifadelerde bulunulması gerçekten manidardır. Bu inandırıcı değildir. Şimdi yargı tamamen siyasallaşmıştır ama ümit ediyoruz ki ve inanıyoruz ki bu yargının çok değerli mensupları da bu siyasallaşmadan bir an önce kendilerini dışa atacaklardır. Yoksa bu yargı bir gün bu kararları veren yargıçlara da geri işleyecektir. Bunu unutmamak lazım. Yani Türkiye çok badireler atlattı. Bugün 88 yıllık Cumhuriyet tarihi boyunca geçmişe baktığımızda yargı ile ilgili birçok badireleri atlattığını gördük. Bugünleri de atlatacaktır. Ama bugün hak etmeden belki de ya da devşirme usullerle karar konumuna getirilen yargı mensuplarının Bizi buraya getirenlere bir borcumuz var anlayışıyla illa hükümetin lehine olabilecek karar vermeleri gerektiği düşüncesinden bir an önce kurtulması lazım. Çünkü oraya gelen insanların hepsi elbette ki hak ederek gelmiş sayılır ve biz öyle görüyoruz. Ama illa iktidarı memnun edecek kararlar vermek zorunda değiller. Bir gün o yargı bu yargı mensuplarına da lazım olabilir. Bunu bir rezerv olarak tutmalarının kendileri içinde, bu millet içinde ve ülkemizin geleceği açısından çok yararlı olacağını düşünüyorum.
Şimdi tabii yargının durumunu konuşuyoruz. Yargı bağımsız mı değil mi? Aslında bu tartışmalar uzun süreden beri devam ediyor ama tutuklu milletvekillerinin serbest kalmasını sağlayacak bir yasal düzenleme için henüz düğmeye basılmış değil. Ancak Adalet Bakanlığı bu konuyla ilgili olarak bir açıklama yaptı. Yargının hızlandırılması, yargılamaların hızlandırılması yönünde bir takım hazırlıklar yapıldığını ve bunun yakın zamanda da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşüleceğini ifade etti. Siz tutuklu milletvekillerin serbest kalmasını sağlayacak bir yasal düzenlemeye ihtiyaç olduğunu düşünüyor musunuz? Ya da tutukluluk süresiyle ilgili henüz bir adım atılmamış olmasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi şunu söyleyeyim, anladım.
Yani uzun süren tutukluluk süreleriyle ilgili olarak.
Tabii uzun süren tutukluk süreleri sadece tutuklu milletvekilleri için değil.
Evet.
Cezaevine girmiş, niçin girdiğini bilemeyen, hakkında iddianame hazırlanmamış ve ne zaman hazırlanacağını da kestiremeyen insanlar için de lazım. Ona katılıyorum. Yani tutukluk süresinin belirli bir zamanla sınırlandırılmasının Türk yargısı açısından ve Türkiye'deki hukukun bağımsızlığı ve Türk demokrasisinin güçlenmesi açısından önemli bir katkı olacağını düşünüyorum. Ama tutuklu milletvekillerinin tutuklularının kaldırılmasıyla ilgili bir yargı düzenlemesine ihtiyaç duyulduğu fikrine asla katılmıyorum. Çünkü geçmişte örnekleri vardır. Şu anda da zaten tutukluluk sürelerinin devam etmesine gösterilen gerekçeler yapay gerekçelerdir.
Evet.
Bu insanların kaçma tehdidi yok. Delilleri karartma gibi bir ellerinde herhangi bir şey yok. Dolayısıyla tutuksuz da çok doğal olarak yargılanabilirler. O nedenle onların cezaevinden kesinlikle, kesinlikle.
Yani mevcut yasaların uygulanması durumunda bile milletvekillerinin serbest kalması gerektiğini mi savunuyorsunuz?
Sadece bir hakimin kararıyla bu insanlar bugün cezaevindedir. O hakimin vicdanına sesleniyorum buradan veya hakimlerin. Daha önce BDP'li bağımsız bir milletvekiline karar veren yargı mensubuyla bugün bu milletvekillerinin içinde tutuklu kalmasına karar veren yargı mensubu aynı kurumun mensupları. Vicdanına danışıp Gece rahat uyuyup uyuyamadığını kendisinin düşünmesi lazım. Millet iradesiyle seçilmiş ve beni Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil et diye buraya gönderilmiş insanları tek bir yargıcın kararıyla süresi belli olmayan bir dönem boyunca orada tutmanın Türk yargısına ve Türkiye Cumhuriyeti devletine ve demokrasiye hiçbir katkısı yoktur. Tam tersi bu kutsal değerleri geriye götüren bir karardır. Ben bir yargıç kararıyla bu insanları yarın serbest bırakılabileceğine inanan bir insanım ve hukukun da gereği budur. Onun için ayrıca bir düzenlemeye gerek yok.
Peki. Ben tabii zaman zaman siyasilerin, özellikle muhalefet milletvekillerinin ve liderlerinin yaptığı açıklamalar, yargıya yönelik eleştiriler. İşte geçtiğimiz günlerde bir örneğini gördük. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu hakkında bir fezleke hazırlanması ve dokunulmazlığının kaldırılması istemine kadar götürebiliyor bu olayları. Siz bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani yargıya müdahale anlamında yapılmış bir eleştiri olarak mı görüyorsunuz muhalefet milletvekillerinin yaptığı bu eleştiriyi? Yoksa bu fezlekeler bir siyasi amaçla mı hazırlanıyor? Siz böyle mi düşünüyorsunuz?
Şimdi tabii anayasamızın temel üç organı var. Türkiye Büyük Millet Meclisi yasama organı, hükümet ve buna bağlı bakanlık ve benzeri diğer kurumlar yürütme organı, bir de yargı organı. Bu üç organın bağımsızlığı ilkesi esas. Ama maalesef kuvvetler ayrılığı prensibi şu anda çiğnenmiş, kuvvetler birliğine dönüşmüştür. Bugün yasamadan sorumlu ve denetim yapması gereken Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde iktidar partisine mensup çok değerli milletvekilleri hükümetin herhangi bir yanlış kararını tartışmaktan dahi imtina ediyorlarsa ve bugün yargı mensupları hükümetin aleyhine olabilecek herhangi bir uygulamayı, kararı vermekten çekinerek davranıyorlarsa o zaman bu Kuvvetler Birliği'nin yapması gereken bir şey kalıyor: muhalefeti susturmak. Sayın Kılıçdaroğlu hakkında hazırlanmış olan bu fezlekenin tamamen bu Kuvvetler Birliği ilkesinden hareket eden bir anlayışla hazırlanmış ve maalesef iktidarın sesini ve hükümete karşı olabilecek herhangi bir aykırı sesi bastırmaya yönelik adeta bir baskı aracı olarak hazırlanmış fezlekeden öte geçmez.
Evet.
Siyasidir. Dolayısıyla bir siyaset kurumunun ana muhalefet partisi genel başkanı konuyla ilgili bir açıklamada bulunuyorsa bunun yargıya müdahale olarak algılanması hiç de doğru bir yaklaşım olmamıştır.
Yani siz siyasidir diyorsunuz ama özellikle bu fezleke ile ilgili çok tartışmalar oldu. Ama şöyle bir incelediğimiz zaman Başbakan Erdoğan hakkında Şu anda Türkiye Büyük Millet Meclisi Anayasa ve Adalet Karma Komisyonu'nda bekleyen 3 dokunulmazlık fezlekesi bulunuyor.
Ama onlar öncesi, bakın.
Öncesinde.
Şimdi karıştırmayalım.
Yine Kemal Kılıçdaroğlu hakkında bekleyen 13 zannedersem bir dokunulmazlık dosyası fezleke.
Bugün ana muhalefet partisi var. Doğru. Bunlar
Bu fezleke mi çok tartışma yarattı?
şimdi bu fezleke içeriği itibariyle tartışma yarattı.
Bu mu çok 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 önemli?
Bir de konumu itibariyle, açıldığı dönem itibariyle tartışma yarattı.
Evet.
Şimdi Türkiye'nin gündemini bu tür konularla meşgul etmenin hiçbir yararı yok.
Hı hı.
Bunu açan değerli yargı mensupları da çok iyi biliyorlar ki Türkiye Büyük Millet Meclisi bu fezlekeyi görüşüp de dokunulmazlığı kaldırmadığı sürece herhangi bir işlemde bulunması mümkün değil.
Evet.
Aynı şekilde biraz önce bahsettim, Sayın Başbakan dahil olmak üzere birçok milletvekili hakkında şu anda fezlekeler var. Ama bu fezlekelerin hazırlanış zamanlarına baktığınız zaman ya seçim öncesi seçim kanununa muhalefetten ya da terör örgütüyle bağlantıdan veya yolsuzlukla ilgili görevde bulundukları dönemlerde direkt ya da dolaylı olarak müdahalelerden kaynaklanan fezlekeler olduğunu görüyorsunuz. Hiçbirisi siyasi düşüncesini açıklamasından dolayı Sayın Kılıçdaroğlu'na son dönemde açılan fezlekeye benzer fezlekeler değil. O nedenle bu, tabii bu farklı.
O zaman bu diğerlerinden çok daha farklı.
Sayın Kılıçdaroğlu bir genel başkandır ve ana muhalefet partisi genel başkanıdır. Herhangi bir partinin genel başkanı da aynı konumdadır. Gerek mecliste gerekse meclis dışında olsa dahi. Şimdi bu insanlar siyasi düşüncelerini bu tür ortamlarda kamuoyuyla paylaşamayacak da nerede paylaşacak?
Evet.
Nasıl siyaseti güçlendireceğiz? Nasıl demokrasiye katkı yapacağız? Demokrasinin iki önemli ayağı var. Birisi iktidar, birisi muhalefet. Siz şimdi iktidarı güçlendireceksiniz. Tek parti dönemine doğru gitmesine yarayacak her türlü zemin hazırlayacaksınız. Muhalefeti zayıflatacaksınız. Böyle bir demokrasi yok. Dünyanın hiçbir yerinde yok. Dolayısıyla Türkiye'de de olmayacak. Türkiye'de de böyle bir demokrasiyi kimsenin kabul etmesi mümkün değil. Zannetmesinler ki bu tür uygulamaların kamuoyunda karşılığı var. Kesinlikle karşılığı yok. Bugün iktidar partisine oy vermiş çok değerli vatandaşlarımızın da yüreği sızlıyor. Bu kadar da pes diyor. O zaman ne yapacağız? Muhalefet Partisi'nin genel başkanı konuşamayacak. Diğer muhalefet partisinin genel başkanları ve milletvekilleri konuşamayacak veya konuşurlarsa aman yargıçlar benim hakkımda da fezleke hazırlar diye korkacak. Böyle bir demokrasi güçlenmesi, geliştirilmesi mümkün değil. O nedenle Sayın Kılıçdaroğlu'na son dönemde yaptığı açıklamalarla ilgili açıklamalar tutuklu milletvekillerin cezaevinde bulundurulmasından dolayı o cezaevinin şartlarını ve yapılan uygulamayı eleştirdiği açıklamalardır.
Evet.
Eleştirmeyeceğiz de ne yapacağız? Peki yasama organı olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin almış olduğu kararı, kanunu geri çeviren ya da bozan yargıya eleştirme yapmayacak mıyız zaman zaman? Veya yargı Türkiye Büyük Millet Meclisi yasama organını eleştirmeyecek mi? Ya da hükümet yargıyı veya yasama organını ya da tersi eleştirmeler yapmayacak mı bu insanlar? Bu demokrasi böyle güçlenir. Şu anda yapılan uygulamaların demokrasiyi gerçekten ben geriye doğru götürdüğüne, Ve kesinlikle demokrasinin gelişmesi, ileri demokrasi veya özgürlüklerin artırılması gibi kavramlarla asla ve asla örtüşmeyecek uygulamalar olduğunu düşünüyorum.
Hemen bu noktada şunu da sormak istiyorum. Başbakan Erdoğan, Sayın Kılıçdaroğlu hakkında hazırlanan fezleke ile ilgili olarak şöyle bir yorumda bulundu. Olması gereken olmuştur. Bu yorumu nasıl değerlendiriyorsunuz efendim?
Tabii yorumu yapan kişinin, Sayın Başbakan'ın ne düşünceyle bunu söylediğini bilemem. Ama kamuoyuna, vatandaşa yansıyan veya onun temsilcisi olarak bizlere yansıyanın şu olduğunu söyleyebilirim şahsım adına.
Evet.
Evet, olması gereken olmuştur. Çok konuşuyordu, hükümeti çok eleştiriyordu, gereken yapılmıştır. Böyle algılamalıyız.
Siz böyle görüyorsunuz.
Evet, ben böyle görüyorum. Vatandaş da böyle görüyor. Sayın Kılıçdaroğlu kendisi ya da diğer herhangi bir muhalefet partisi Sayın Başbakan'a yönelik çok ciddi eleştirilerde bulunduğu zaman doğal olarak o zaman gerekli talimat verilmiş ve olması gereken yapılmıştır anlamına gelecek. Kamuoyunun da böyle değerlendirebileceği böyle bir açıklama Sayın Başbakan tarafından maalesef talihsizce yapılmıştır. Sayın Başbakan'dan kendisine yakışanın, evet, Türk demokrasisinde bu tür olaylar doğru değildir. Bir an önce yargı hızla bu kararı gözden geçirip gereğini yapmalıdır ve Sayın Kılıçdaroğlu'na yönelik yapılan bu işlemin bu dönemde yapılmasının doğru olmadığını ben de kabul ediyorum, bir şekilde olmalıydı. O zaman güçlenirdi bu demokrasi. Şimdi yarın Sayın Başbakan da bir gün muhalefet partisi ya da ana muhalefet partisi konumuna düştüğünde kendisine benzer bir uygulama yapıldığında aynı tepkiyi gösterebilecek mi acaba? Olaya bir de böyle bakalım. Hiçbir iktidar koltuğu kimseye baki değil. Zulümle hiçbir kimse abad olmadı. Tarihe baktığınız zaman çok başbakanlar gördü bu ülke. Çok cumhurbaşkanları gördü. Çok yöneticiler gördü. Ama bir gün bunlar gerek yaşları gereği, gerekse siyasi misyonları dolduktan sonra veya vatandaşın iradesine ters davranışlarda bulunmasının sonucunda demokratik usullerle gitmiştir. Ve bugün de hepimiz günü geldiğinde buraları bırakacağız. O nedenle özellikle Sayın Başbakan'ın kendisine yakışan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin başbakanı ve 74 milyon insanın başbakanı, benim de başbakanım olarak doğru açıklamalarda ve doğru zamanlarda doğru tavır göstermesi bu ülkeye yakışan en güzel tavırdır. Ben onun uygun olmadığını düşünüyorum.
Peki, anladım. Şunu da sormadan geçemeyeceğim. Aslında araya çok az bir zamanımız kaldı. Bu soruyu da cevaplandırdıktan sonra bir ara vereceğiz. Efendim, az önce fezlekelerin sayısıyla ilgili bir kaç rakam verdim.
İsterseniz onu sormadan bir de zamanlama itibariyle buna bir cümle ekleyeyim.
Buyurun.
Niçin bugün ya da bu dönemde bu işlem yapıldı? 35 tane vatandaşın Hala bir türlü hükümet yetkililerinin açıklayamadığı yanlış istihbarattan dolayı canına mal olan bir olayın arkasından kamuoyunda yükselen tepkinin sönümlenmesini sağlayacak böyle bir çıkışla ve Sayın elbette eski Genelkurmay Başkanı'nın tutuklanması olaylarına bakınız, bu zamana denk gelmesi tesadüfi değildir.
Yani gündemi değiştirmeye yönelik bir
Şimdi bu istihbaratı İsrail mi verdi, Amerika Birleşik Devletleri mi verdi ya da başka biri mi verdi? Çünkü MİT biz vermedik dediğini açıkladı. O zaman bunu kamuoyuna hükümetin açıklaması lazım. Şimdi böyle bir uygulamayla gündem değiştirilerek bunlar geride kaldı. Dolayısıyla şimdi Sayın İlker Başbuğ, eski Genelkurmay Başkanı ve Sayın Kılıçdaroğlu'nun muhatap olduğu konularla Türkiye gündemi meşgul ediyor. Asıl arkasındaki gerçek Türkiye ekonomisinin nereye gittiği gerçeğidir.
ekonomiyi konuşacağız ama aradan sonra ekonomiyi konuşacağız.
Biraz sonra herhalde aradan sonra değineceğiz. Bu gündemi, bugünkü gündemi lütfen ekonominin kötü gidişiyle ayrı değerlendirmeyelim. Ona girmemizde yarar var. Sorunuz var.
Peki siz bütün bu tartışmaların arkasında yatan asıl nedenin ekonomideki kötü gidiş olduğunu söylüyorsunuz.
Özür dilerim. Kesinlikle.
Hemen şunu sormak istiyorum. Şimdi fezlekelerle ilgili konuşuyoruz. Liderler hakkında hazırlanmış fezlekeler var. Ancak hakkında fezleke hazırlanmayan tek lider Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli.
Evet.
Sayın Bahçeli hakkında da bir fezleke hazırlandığı takdirde aynı şekilde benzer iddialarla Milliyetçi Hareket Partisi milletvekillerinin tavrı, tepkisi ne olur? Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri hep birlikte biz de dokunulmazlıklarımızın kaldırılmasını istiyoruz diyerek meclis başkanına başvurdular. O takdirde siz nasıl bir tepki verebilir Milliyetçi Hareket Partili milletvekilleri size göre? Bu konudaki öngörünüz nedir efendim?
Çok teşekkür ediyorum. Milliyetçi Hareket Partisi milletvekillerinin ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin tüm genel merkez yöneticilerinin tavrı nettir. Bu ülkenin menfaatine, vatandaşların menfaatine olan her konuda kimden gelirse gelsin teklifler değerlendirilir ve katkı yapılır. Aleyhine olan her davranışta da tek başına da kalsa mutlaka gerekli tepki gösterilir. Sayın Genel Başkanımız